Herkese merhaba bayanlar baylar. Londra'dan sevgiler. Şimdi Londra'da, İngiltere'de nasıl ev bulamadık? Nasıl evsiz kaldık? Evsiz kaldık. Gerçekten evsiz kaldık. Sokakta yatmıyoruz tabii ama e, çok zor burada ev bulmak. Onu konuşacağız. Çaylar kahveler hazırlansın. İç burukan, burukan, iç burukan yalnız.
Anne ağlatan.
Ana ağlatan, anamız da ağladı sahiden. <laughs> Bir videoyla karşınızdayız. Ee, şimdi nasıl hislerimizi aktaralım. Bilgi vereceğiz bu arada. Yani birçok bilgi de vereceğiz. Tecrübe de aktaracağız. En güzeli böyle bence öyle. Hap bilgileri ben sevmiyorum. Nereden başlayalım mesela? Neden ev bulamadık diyeyim. Ya da önce kaçıncı yerimizde kalıyoruz? otuz bir Aralık'ta geldik. bir Ocak diyelim. Yaklaşık kırk beş gün falan oldu. Bir buçuk ay oldu. Kaç tane yerde kaldık?
Şu an dördüncü yerimizdeyiz.
dört değil mi? Airbnb'de kaldık, otelde kaldık, başka bir otelde kaldık. Şimdi bir odada kalıyoruz. Bir e, evin bir odasını kiraladık. Burada öyle şeyler oluyor. E, ve işte kalıyorsunuz. Bazen kontrat da yapıyorsunuz, bazen yapmıyorsunuz. Elden veriyorsunuz ya da bankadan işte falan. E, kalıyorsunuz ama işte ortak tuvalet, ortak şey e, çok sıkıntı oluyor. Çok sıkıntı, çok çok zor. Onları sonra konuşacağız. Şu an onu konuşmayalım.
Evet.
E, o, o tatsız bir konu. Ee, ama neden ev bulamadık onu söylesen hadi.
Yani ev buluyoruz aslında. Şöyle şimdi tabii ülkeye yeniden geldiğim, ben biraz ders anlatan hoca gibi hissediyorum kendimi.
Evet, biraz öylesin sen.
Böyle birden bir şey yok. Şimdi şöyle oluyor falan.
Ben de kıraathaneden çıkmış.
Hayır, ne alakası var?
<laughs> Evet.
Yani şöyle sıfırdan geldiğiniz bir ülkede, e, burada da kredi notunuz olmadığı için bizi doğal olarak şey yapmıyorlar, e, beğenmiyorlar açıkçası. Bulduğumuz evler de ya bizim aradığımız baremlerin çok üzerinde olan evler oluyor ya da bulduğumuz bütçeyi karşılayamayacağımız koşullar istiyorlar. İşte bir tane
Gerçekten ders gibi anlatıyorsun. Evet ama çok güzel, buyur.
Teşekkür ederim. Bir tanesi zaten bahsettiğim gibi işte bu kredi notu mevzusu. <laughs> Ya niye gülüyorsun?
Tahtada
Böyle şematik şey, böyle PowerPoint sunum açacağım şimdi.
abi abi kredi notu olayı işte burada yaşamanız lazım. İşte kredi kartınız olması lazım. Düzenli ödemeniz lazım. Bankanıza para girecek, çıkacak. Mayış gelecek, gidecek.
Aynen.
Bir şey ödeyeceksiniz, fatura ödeyeceksiniz, telefon, zart zurt, bunların hepsi kredi notu. Bütün ülkelerde aynıdır herhalde. Burada da öyle.
Aynen öyle.
Burada sadece psikopatça. Biz bir buçuk ay olmuş buraya, nasıl kredi notumuz olsun? E iyi o zaman diyor adam da, emlakçı da öyle diyor mesela. İyi o zaman diyor. O zaman kaldığınız evi göster diyor mesela. Kaldığınız ev, landlord diyorlar burada da böyle yani. Landlord.
Ev sahibi.
Ev sahibi yani. Landlord diyor yani burada. Ev sahibinizi göster, onu referans alalım diyor mesela. Abi bir buçuk ay diyorsun. Bak yani yaşadığımız şey bu. Bir buçuk ay, manyak mısın oğlum? Nasıl olsun? Otel var, şey var. Olmuyor, saymıyor onu.
Sadece onu istemiyor bu arada.
Hayır ama hayır böyle istiyorlar ama gerçekten yani beyinleri basmıyor yani o anlamda söyleyebilirim. Yani bir buçuk ay ol, oldu geleli diyorsun.
E, hatta yani biz hemen ilk bir haftadan sonra başladık e, ev aramaya. Hatta Türkiye'deyken başladık daha gelmeden de. E, burada hemen iletişime geçmeye başladık ilk bir haftadan sonra, değil mi yavrum?
Aynı hafta içinde başladık.
Aynı hafta içerisinde başladık ve adamlar hayır şeyi anlamıyor. Onu demek istiyorum. Yani bir buçuk ay oldu diyorsun. Adam diyor ki kredi notu. Bir buçuk ay oldu yok diyorsun. Diyor ki işte referans. Adam tekrar tekrar diyorsun. Yani şey çalışıyor öyle bir sıfır. Yani var mı yok mu? Ya beynini çalıştırsan oğlum. <laughs> Bir daha beni ne yoruyorsun?
İnisiyatif yok yani, şey anlamında da yok.
Bir de ezikliyor sonra çünkü. Bir de ezikliyor yani. Ha yok diyor. Ulan bir kere demişiz. Niye daha şey yapmıyorsun? E, gücendiriyorsun bizi değil mi?
Yani öyle. Bir de şey istediler mesela, bir iki gittiğimiz yerde bizden e, tabii ki bunu şey yapıyor, sizden istiyor direkt. altı aylık peşin kira artı beş haftalık depozito istiyor.
Ha. O son.
Ve şöyle bir şey de var. Biz buna da başımıza geldi. Bir oda içinde başımıza geldi artık. Bir ev değil.
Evet, evet, evet.
Bırakın evi. E, oda içinde geldi. Artı e, üç aylık banka statement istendi. Yani bankada o paranızın olduğunu göstermeniz istendi.
Aynen.
Ve bu da şöyle oluyormuş. Siz altı ayı peşin verdiğiniz durumda ikinci altı ayı, çünkü hala kredi notunuz yükselmediği için ikinci altı ayı da peşin istiyorlar sizden.
Aynen.
Ve yıllık elli bin pound üzerinde para kazanmıyorsanız, bunun bir matematik hesabı da var. Anlatayım mı onu da?
Anlat.
Şöyle, tutmak istediğiniz kirayı, evin kirası bin pound olsun mesela. bin pound çarpı on iki diye hesaplıyorsunuz. on iki bin pound yıllık bir kira gideriniz olacak diyelim.
Evet.
on iki bin çarpı üç buçuk yapıyorsunuz. Bunun üzerindeki parayı yıllık kazandığınızı ispat edebiliyor olmanız gerekiyor. Yani ortalama kırk sekiz ya da garantör.
Ya da garantör.
Yani elli bin pound üzerinde veya bir kefille bunu ispat edemiyorsanız aylık ödeyemiyorsunuz ve altı aylık peşinlerle kiranızı vermeniz gerekiyor.
Garantör kefil yani.
Bu yüzden de ilk altı ayı vermeniz durumunda ikinci altı ayı veremeyeceksiniz diye düşünüp size yine ev vermeyen ev sahipleri var.
Evet, yani böyle manyak bir sistem. Çok da güzel açıkladı bu arada. Ben yine biraz kıraathane üslubuma geri döneyim.
Ne alakası var?
Ee, onu Ayça'nın dediklerini biraz daha harmanlayacağım. Şimdi mesela altı ay peşin. Yani hadi diyelim dediği gibi altı ayı hallettin. İkinci altı ayı istiyor. Banka dökümünü üç ayı istiyor. Banka dökümü Türkiye'dekini kabul etmiyor.
Evet.
İngiltere'de. Diyorsun ki abi bir buçuk ay yok. Yani e, kitlendiğimiz nokta bu. Gerçekten beyinleri böyle bir sıfır diye çalışıyor. Bu bazı şeylerde güzel. Burada sistem güzel abi. Ama şunu anlamıyor. Yani bir oturursun hani e, insana, çünkü şey yapman için e, konuşman lazım. Ben dövme sanatçısıyım. İşim tasarım, yani net bir şey. Alırsın yaparsın. Burada da bir dövme stüdyosunda çalışıyorum. Takip edenler biliyor. Orada da öyle. Diyorlar ki bana işte stüdyonun menajeri diyor ki sen sadece yap. Al tasarımını yap. Öyle bir şey değil. Ben geliyorum muhabbet ediyorum. Az buçuk İngilizcemle bilmem ne. Biz biz böyleyiz ve biraz da böyle olması lazım. Yani al emlakçıysan oturt karşına. Kardeşim senin hayat hikayen ne? Bir tanesine gittik anlattık. Çok ünlü bir e, emlak firması John D. Wood diye. E, oraya gittik. Anlattık. Dedik ki böyle böyle eşim çok önemli bir işte E, medikal uzmanı, şöyle bir sürü title'ı var Ayşe'nin ve bir sürü işte başarısı falan var. Master'ı bilmem nesi. Yani boş bir insan değil. E, çalışan da bir insan. Ben şöyleyim böyleyim. Bize bul. O biraz yardımcı oldu. Ama o da sonra <laughs> telefonlarımıza yanıt vermemeye başladı falan.
Çünkü ev diye bulduğu yer böyle asma katında yatağı olan, birisinin emekleyerek girmeye çalıştığı, gardırobun içinden mutfak çıktığı evler.
Heh.
Ve bu evlerden bizden de bin iki yüz pound artı faturalar isteniyor aylık olarak.
Falan.
Tabii bu,
Biz, biz Türk lirasıyla geldiğimiz için öyle bir paramız yok yani. Bir ay tamam da altı ay peşin verip
bir de bunu altıyla, aynen artı beş haftalık depozitosuyla vermeniz gerekiyor. Mümkün değil.
yani yedi aylık diyelim düz hesap.
yedi ay,
yedi aylık peşin veremezsin abi. Böyle bir kafa yok. Ee, ve dediği gibi ev ev değil yani. Şöyle, şöyle düşünün. Ee, kaç metrekaredir abi? Yani e, üç üçe üç falan diyecektim ben de.
on,
Yani on, on metrekare falandır.
on falan.
on metrekare yani. Odadan bile küçük yerler. Yani bazılarının dediği gibi asma kat yapmışlar. Böyle böyle o kadar acayip ki atıyorum saçma sapan incecik bir merdivenden çıkıyor. Böyle yani akşam kafayı kaldırsan asma kat gibi değil yani. Böyle bir
Emekleyerek girmek gerekiyor. Üçüncü merdivende başınız zaten tavana değiyor.
heh, yani böyle emekleyerek yani akşam dedim ki hadi bir kalkayım şöyle çat bitti, kafanı vurdun yani. Abi
Ya da şey var, ranza tipleri var. Ranzanın altında koltuk var, üstünde yatak var. Ev o kadar zaten.
ya bu bunları sonra şeyde anlatacağız. Ee, ev bulma maceralarımız diye.
Hatta sen şey dedi, Cem bu arada şey dedi, e, o hiç öyle şey yapmıyor, net bir şekilde söylüyor fikrini. Ben daha böyle bir şaşırıp kalıyorum falan. E, üç aylık banka dökümünü istedikleri zaman vize başvurusunda bulunuyoruz dedi.
Aynen. Ben biraz sertim abi.
Net bir şekilde.
Çünkü şimdi küfür etmek istemiyorum. Ee, genç arkadaşlarımız da izliyor. Yaparım yani. Ona, sen kimsin lan? Ben öyle yapıyorum. Vallahi öyle yapıyorum. Sen kimsin? <laughs> Bir tane ya bunları sonra anlatırım. Çok aşırı Ayça not alıyor böyle. Bayağı on beş yirmi maddede oldu. Ee, komik ve acayip anılarımız diye. Onu şeyde e, ev tutarken yaşadığımız komik anılar. Onu böyle otuz dakika kırk dakika bir video, başka bir video yapacağız bir iki hafta sonra değil mi?
Bir de onu bir de onu ev tutarsak yap- e, yaparız dedik.
Yapalım şu an. <laughs> Şu an hala tutamaz.
Tutamadığımız için hala yapamadık yani.
Ondan sonra yapacağız onu ama bir tanesini anlatayım. Mesela bir adam Charlie diye bir, bir herif böyle Foxtons yine çok ünlü bir e, emlak şirketi. Biz abi demişiz ki bu ev e, evi görmek istiyoruz. Viewing alıyorsun yani randevu. Bir de öyle burada. Hani onu söylemedik. İnsanlar alışık değil ki.
Evet.
Türkiye'de alo dersin göster ya da kapıdan girersin. Burada Allah Allah ulaşmak, mail at. O sana geri dönüş yapsın. Bazen o maile geri dönüş yapana kadar yani iki gün içerisinde, bir gün içerisinde ev gidiyor. Bazen arıyorsun telefonla, bakıyorsun ilan iki saat önce konmuş.
Anında.
Telefonla arıyorsun, ev gitti diyor iki saatte. Burada öyle bir piyasa var.
Biz e, şey diyorduk hep, yani bize gelenler de söylüyordu. Yoldayken iptal edilenler oluyor abi falan diyordu.
Ki biz yaşadık.
Başımıza üç dört tane geldi.
Çok geldi yani, gidiyoruz görüşmeye, iptal ediliyor. Ee, ya da gidiyoruz mesela, gittik. Yani bir saat yol gitmişsin abi, gelmişsin, kapıdasın. Adamı arıyorsun, neredesin? Ya tutuldu. Fa- kusura bakma diyor.
Kusura bakmayın.
A, neyse. Bu Charlie de şöyle oldu. Gideceğiz yine işte, ertesi günü ayarladık bir viewing. E, görüşeceğiz. Evi göreceğiz. E, ev dediğim de yine bir oda, hani çok da şevkle gitmiyoruz yani.
Hiç, hiç eşyası da yoktu.
Yani içinde eşya yok, böyle gerçekten saçma sapan bir yer. Neyse gideceğiz ama la, ev lazım, yapacak bir şey yok. Ee, ertesi gün oldu. Ben tabii bildiğim için insanları e, dedim ki ben buna bir şey yapayım. Saat birdi, ben on bir gibi galiba değil mi? birde görüşmemizde on bir gibi daha odadan, otelimizden çıkmadan arayayım dedim. Yazayım dedim. Yazdım, cevap yok. Aradım, cevap yok. Ondan sonra soru işaretleri attım falan WhatsApp'tan böyle falan. Aradım. Sonra bana yarım saat sonra şey dedi. Ya kusura bakma, böyle bir şey yapmış. Çok nazik ama çok. İşte please'li milizli. Ya lütfen kusura bakmayın işte e, ev sahibi landlord başkasına verdi işte abi bilmem ne falan filan. Ben de tam size haber verecektim diye.
Ya tabii bu arada şey, güya landlord e, agent ile görüşmeden, yani emlakçıyı def edip kendi evi güya kiralamış.
Kendisi vermiş. Yalan bu arada, çok yalan söylüyorlar.
Ya kendi birilerine itelemiş evi de.
Bütün emlakçılar burada yalancı bu arada. Hepsi yalancı. Ondan sonra ben tabii aradım. Arıyorum, taciz ediyorum, mesaj yazıyorum. Diyorum ki Charlie aç telefonu, pick up falan yazıyorum böyle. Ama nasıl İngilizce? <laughs> Ayça beni şeye benziyor. İtalyan mafyası gibi konuştum ve gülecek yani yanımda.
Ben o kadar sinirli ki ama yani çok e, basic bir şekilde anlatıyor derdini ama ben yanda şeyim böyle hani böyle aşırı poker face.
Çok sinirliyim ama telefonu kıracağım yani. Derdimi anlatıyorum.
<laughs> Çünkü şey diyor mesela böyle "Why didn't you tell us?"
<laughs>
Ama böyle, böyle bunu gözlerine böyle şimşekler çakarak söylüyor.
Ama o duyguyu geçiriyorum.
You should, you should tell us Charlie. You should tell us Charlie.
Telefonu işte sonra açtı herif, böyle konuştu.
Bir de
Telefonu açtı. Ne oldu?
"I'm here Charlie."
Ha böyle aynen öyle. I'm here Charlie. I'm here in London falan yapıyorum. Yani diyorum ki Londra'dayım, seni bulacağım.
<laughs> Dedi "I will find you."
Ha I will find you. <laughs>
Ama hani çünkü
Ama gerçekten şu an gülüyorum ama o an gerçekten yanımda olsa o adamı döverdim.
çünkü şöyle oldu.
Ağzını burnunu kırardım çünkü terbiyesiz. Küçücük de bir çocuk, yirmi yirmi beş yaşında en fazla bir çocuk. Sen kimsin oğlum? Kime artistlik yapıyorsun ya? Bir de delirdik abi, ev bulamıyoruz. Oğlum pa- parasını da vereceğiz, tamam.
Şöyle oldu bir de biz adama madem ev tutuldu keşke haber verseydin gibi bir şey dedik.
Saygısızlık yani. Heh.
Cem dedik hani biz yoldaydık hani falan dedi. Adam da daha gelmenize iki saat vardı.
Heh. Gevşeklik yaptığı için benim kafam attı.
O yüzden çıldırdı. Ya haklı.
Bana dedi ki yani gevşek gevşek. Ya zaten iki saat vardı hani ben size haber ver. Küfür edeceğim ya, affedersin amına koyayım yani sen on dakika önce mi haber vereceğim bize?
Nereden biliyorsun biz nereden geliyoruz?
Biz nereden geliyoruz? Ki burada en yakın yere bile gitmek otuz dakika bir saat. Otobüste falan metroyla. Ya bak yine <laughs> sinirlendim. O yüzden orada bir kafam attı. Gerçekten gözlerimi falan görmeniz lazımdı. Ayşe gülmemek için kendini zor tutuyor kenarda.
Ama başım bile kaldırmadım korkudan.
Ben ama şöyleyim böyle. Alnım şöyle olmuş. Diyorum Charlie.
<laughs> Bir de şey var, Charlie galiba korkudan Cem'i başka bir numaradan aradı. Cem böyle şey yapıyor. Why this number?
Çocuk çok korktu büyük ihtimalle. İyi de oldu.
<laughs> Bir de Charlie, you are young.
Aynen. Aynen diyorum. Sen gençsin. Ya Türkçesi böyle. Sen gençsin ama bak yani hani elektrik geçti.
Yok şey geçti, elektrik çok net karşıya geçti. Ondan yüzde yüz eminim. Adam çünkü böyle şey demeye başladı. Haklısınız işte, ben sizi mağdur etmek istemiyorum. Sizin için kesinlikle başka şey, başka şeye çalışacağım.
Ve ben telefonu kapatmıyorum. Eziyet etmeye devam ediyorum ona böyle şey yapar gibi.
Kanırtıyor falan böyle.
Kanırtıyorum yani. Daha da kanırtıyorum böyle. Kapatmıyorum telefonu, böyle derin nefesler alıyorum falan. <laughs> En son şey oldu işte. Ben size başka yer bulacağım falan dedi. Dedim ne diyorsun abi sen dedim. Sen ba- başka bulduğun yere nasıl güvenelim bunu yaptın dedim. Bize bir yer falan bulma dedim. Ben seni bulacağım <laughs> Charlie falan dedim. Öyle kapattık konuyu.
Bir de öyle sen duruyorsun böyle. Ah Charlie.
<laughs> Neyse tamam. <laughs> Keselim bu hikayeyi burada. Ama gerçekten deli ediyorlar abi.
Ah.
Şu an gülüyoruz, eğleniyoruz. Ee, ama içtiğimiz kan ağlıyor. Hala bir yer bulamadık.
Çünkü biz de gün bütün programımızı oraya gideceğimiz şeye göre yapıyoruz. Yani mesela bir agent'la randevulaştıysak hani orada be-, beğenebileceğimiz başka evleri de bulup oraya viewing koymaya çalışıyoruz ki gerçekten en ufak bir yere gitmek bir, bir buçuk saat ve kişi başı gidiş dönüş beş pound'a denk geliyor.
Evet, evet, evet. Büyük saygısızlık. Tabii tabii. Para. Yani büyük bir para Türkiye'den geldiğimiz için e, yani her çöpe atılıyor.
Çöpe atıyorsunuz yani her şeylerinizi.
Ve burada kısıtlı bir e, şeyimiz var. E, işte ben ufaktan çalışmaya başladım. Küçük paralar kazanıyorum ve yani her şey çok zor. Şu an hayat çok zor. Aşırı zor ve bu kadar zorlukta insan böyle şeyleri görünce tabii ki alnı böyle açılıp sen hayırdır baba diyor. Çünkü baba kimse kusura bakmasın. Yani e, biz de dünkü çocuk değiliz. on sekiz yaşında da değiliz. E, tecrübesiz de değiliz. Kimse bana artistlik de yapamaz, hata da yapamaz. Böyle adama şey yaparlar. E, Ayça'nın dediği gibi de biri mesela Ayça çok böyle şey yapıyor. Biri mesela e, şey bile yapsa buradaki insanlar böyle güle güle laf sokuyor böyle gülerek böyle pislik yapıyor, tamam mı? Ayça da hmm, okey falan yapıyor gülerek. Ben direkt böyle yapıyorum. <laughs> Suratım böyle. Mesela şeyde olduğu gibi onu demiştin sen.
Ben de onu anlatacaktım aslında.
üç ay banka dökümü. Dedim hayırdır vize mi alıyoruz kardeşim dedim yani. İngilizce bunlar da. Yani dedim hayırdır vize mi alıyoruz dedim.
Bize başvuruyoruz.
Vizeye mi başvuruyoruz dedim. Söyle ev sahibine böyle böyle şey yaptım. Söyle ev sahibine dedim biz gidiyoruz kahvaltı etmeye. Ee, emlakçıya diyorum bunu. Ev sahibine söyle dedim. İşte atıyorum bin yüz pound'tu e, odanın kirası. Ben dedim ki bin pound veriyorum. Teklif, teklifi kabul ediyorsa bana haber ver. Biz kahvaltıya gidiyoruz falan dedim. Çektik gittik. Haber de vermedi tabii. Onlar zaten böyle tavırlarda direkt tırsıp kaçıyor abi. Çünkü bu beni döver diyor yani.
Kaçıyorlar.
Ya da bu değişiktir yani mafyadır ya da bir şeydir falan diyor. O yani psikopat belli diyor.
Uğraşmayayım diyor.
Ben gideyim diyor. Bunlar çünkü korkak tipler.
Biraz şey yapmaya çalışıyorlar. Çok tecrübesiz, çok gün yüzü görmemiş, böyle üç beş parasını biriktirip buraya gelebilmiş olan tipleri bulup, e, heh, işte çok ev yok, evler kapış kapış gidiyor algısı yaratıp hemen böyle birilerine altı aylık, bir yıl, bir yıllık kontratlarla evi itelemeye çalışıyorlar.
Aynen. Çok var öyle cincin. Aha ben Londra'ya geldim falan diye. Aynen. Evet evet.
Sonra ortadan kayboluyor buradaki agentlar. Biz çok net anladık yani onu.
Ya bu arada ha dolandırıcı da var. Onu da söyle, söylemedik. Şimdi muhabbeti çok doğaldık beş dakikadır falan ama şey de söyleyeyim, dolandırıcı çok var burada.
Çok dolandırıcı var.
Biz e, Karşılaşmış olabiliriz. Çünkü biz hiç imza atmadığımız için net bir şey diyemeyeceğim. Hani paramızı çalmadılar çünkü hiç.
Çok şükür.
Çok şükür. Ama e, çok duyduk. Çok da e, vazgeçtiğimiz evlerden, odalardan sonra mesela Facebook gruplarından, ki burada Facebook kullanılıyor, şaşırırsınız.
Çok aktif.
Aşırı aktif, hatta Instagram'ı yok milletin. Çıldıracağım. E, Facebook'ta mesela gruplar var. Orada mesela şey yazıyorlar, mesela bir tane odamızı görmüştük ya, e, o şeydeki.
Evet.
İşte e, fotoğraf koymuş adam, demiş ki kiralık bu oda falan diye. Altına yazmışlar işte böyle bir yer yok, işte yalan, işte spam, e, sahtekar falan diye yazmışlar altına.
Biz o evi bu arada tutmak üzere gittik.
Gitmiştik işte.
Onu da bir yer anlatırız. Orada da başka bir şey oldu da öyle döndük oradan da yani.
Çok var, çok.
Yani ama çok böyle bir desperate anımıza denk gelip yani artık tutsak mı dediğimiz bir anda o evi son anda vazgeçmiştik.
Evet. Yani burada, burada şu an çok çaresiz yine, desperate'ız. Çok çaresiz ama yine de bir şekilde inat ediyoruz ve e, bir tık bir tık daha aynen doğru adım atmaya çalışıyoruz.
Doğru adımlar atmaya çalışıyoruz.
Hikayeleri sonraya bırakalım. Başka ne diyelim? Niye ev bulamadık başka? Daha ne olsun zaten? Bunlar yüzünden ev bulamadık.
Bunlar yüzünden yani şöyle e, işte böyle bir algı var. Yani işte evler çok şey, bulan tutuyor, hemen geldiğinden tutmak zorundasın gibi bir baskı var emlakçılar tarafından.
Ve ben bunu, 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 bunu da affedersin bölüyorum. Bunu da anlamıyorum. Böyle dandik evlerde kim yaşamak ister? Hadi bizim gibi ilk senesi, ilk ayları olanlar tamam da yani şey bu tipler böyle burada senelerdir yaşayan abi bu kadar da
Vizyon darlığı çünkü başka bir şey değil yani biz şey de söylüyoruz.
ya ya da mecburiyetten anlıyorum da yani
Yok yok hayır, vizyon darlığından bilmiyor, görmüyor, bunu görmüş.
e, vizyonsuz, vizyonsuz çok insan var burada sahiden, evet.
Ondan sonra bulduğu yere yerleşiyor ve orada kalıyor. Birazcık da tabii bunu Covid etkilemiş, birazcık da Brexit etkilemiş.
Evet.
Yani Brexit'ten dolayı e, burada bulunan herkes ülkesine gitmek zorunda kalınca e, ve Covid'de de herkes evsiz ve işte yurtsuz okulsuz falan kalınca herkes bulduğu yere yapışıp bütün kontratlarını iki üç yıllık uzatmışlar.
Evet, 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 evet. Bir de şanssızlığımız tam biz geldik. Daha üç beş ay öncesine göre şu an fiyatlar bütün her şeyde, market fiyatları da ev fiyatları da yüzde on falan artmış.
Yine Brexit yüzünden
Brexit dediğimizde bilmeyenler vardır. İşte e, İngiltere aslında Birleşik Krallığa bağlı ya. İskoçya, Galler, İrlanda falan.
Kuzey İrlanda.
Kuzey İrlanda işte İrlanda. Ee, Birleşik Krallık komple Avrupa Birliği'nden çıkma adımı attı ya. Tam o sonuçlandı mı bilmiyorum da çıktı gibi galiba.
Çıktı çıktı referandum da oldu, sonuçlandı.
Çıktı değil mi? Çıktı.
İşte
Çıktı, o yüzden tabii ki her şey e, eskiden mesela şehirler arası gibi gidiyordu mallar. Yani bütün fiyatlar daha ucuz oluyordu. Hollanda'dan bir şey geliyordu İngiltere'ye, Londra'ya. Çok daha ucuz. Şimdi tabii vize var, bilmem ne var.
gümrük kuralları vesaireler değiştiği için üstüne pandemi e, beraberinde de bu yüzden aslında olduğu söyleniyor.
Bok ettiler yani. Biz bize bize geldi o da yani. Her şey arttı fiyatlar.
E, tabii ama çoğunlukla ikisi yani tabii ki.
Yani ne güzel şu an mesela Brexit olmasaydı abi basıp mesela Almanya'da arkadaşım var ya da İsviçre'de çok e, sevdiğim arkadaşım var. Basar giderdik mesela. Neymiş? Tatil yaparız. Çünkü yol parası falan da ucuz olurdu. E, burada öyle şeyler lüks değil çünkü çok.
Bizim için hala bir tık lüks. <laughs> Hala. Ee, bir süre daha ama para kazanınca devamlı o zaman hiç lüks değil.
Bir süre daha.
Ee, yani İstanbul'dan Bursa'ya gitmek bile daha pahalıdır söyleyeyim teknik olarak.
E tabii şimdi yeni yeni H G S'leri falan düşünürsen.
Ya tamam boş ver şimdi onları.
Yani şey, ev bulamamamızın sebebi aslında bu yani ev var, oda var.
Londra'da H G S konuşmayalım.
Ha bir de şöyle bir şey var. E, böyle işte birkaç tane uygulama var burada, işte sahibinden gibi, Hürriyet Emlak gibi vesaire.
Aynen.
Oradaki emlakları, ya emlakçı zaten öğreniyorsunuz ve işleri de öğreniyorsunuz bir yerden sonra. Tabii şöyle bir şey de var. Aynı anda iki firma aynı ilanı koyuyor. Kiminki önce giderse ya da tutulduğu halde orada tutuyorlar, siz yanlış yönlendirilmiş oluyorsunuz.
İki değil bazen üç beş aynen. Onu hep yapıyorlar. Yani e, işte o şeyleri de sonra bir video yaparız. İşte Rightmove, Zoopla ve Spare Room. Spare Room daha çok oda, oda bulma şeyi.
Open Rent.
Open Rent, Gumtree var da en çok e, şey e, en çok Rightmove'la Zoopla kullanılıyor emlak için.
Bu üçü, ilk üçüsü yani.
Bir de Spare Room oda bulmak için. Şimdi burada adam o ilanı şerefsiz kaldırmıyor. Bilerek kendi reklamını yapmak için. Ama mesajları atıyorsun mesajı geri de dönmüyor.
Cevap vermiyor.
Tutuldu da demiyor şerefsiz. Abi o da çok adama şey yapıyor. Abi ya bu, bu artık ahlaksızlık yani. Tutuldu desene. Bizde bilmiyorum. Bizde de var bir sürü ahlaksız tipler, şeyler, emlakçılar. Bizde de çok tatlı değildir çoğu. Birçok emlakçı <laughs> tanıdığım da var. Ama bu kadar değildir yani.
Böyle sürmüyordu.
Bu, yani tabii ki herkesin biraz dini imanı para. Ama burada burada bir, bir değişik yani bu olaylar. Biz tabii şu an yeniyiz diye. Yani daha sonrasında bir sene sonraki fikirlerimizi de çekeceğiz. altı ay sonraki de. Hatta ben sık video atıyorum. Ee, yani böyle e, ayda bir iki tane böyle video olacak muhabbetli. Çünkü şeyi de göreceğiz. Fikirlerimiz nasıl düşünüyor? Nasıl değişiyor?
Neydik, ne oldu?
Ne yedik, ne olduk diye.
İnşallah ne olacağız?
Ee, inşallah güzel şeyler oluruz. E, çünkü yeniyiz diye bu zorluklar. Belki de işte her şeyin bir şeyi vardır. E, onu buluruz. O kilit açılır. Daha kolay olur. Ama şu anlık ev e, veya oda bu yüzden bulamadık. Başka diyeceğimiz bir şey var mı? İlginç e, ya da bilgi mahiyetinde bir şey.
Yani zaten işte kredi notu öncelikli. Bir de şöyle bir şey de var. Burada şimdi sizin gelirken getirebileceğiniz belirli bir miktar para var. O paranın üstüne bir para getirseniz beyan etmeniz gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla her şeyi getiremiyorsunuz. Ve e, aksini ispat ettiğiniz durumda da, yani atıyorum Türkiye'de bir şeyiniz varsa, işte bir eviniz, bir kiranız, ne bileyim bir geliriniz vesaire, burada olmadığı için olmuyor. E, işte garanti e, yok, her, ki herkesin olmak zorunda değil zaten.
Ki zaten yok da. <laughs>
E, olsa da bir para etmiyor demeye çalışıyorum.
Evet zaten aynen.
Kendinizi desteklemiyor. İkincisi, Cem'in çalışıyor olması onların gözünde full time olarak gözükmüyor. Çünkü e, stüdyoda çalışıyor olması, e, iş bazlı,
Dövme stüdyosu. Evet, dövme, dövme stüdyosunda çünkü biz cash in hands diyorlar burada. Yani e, e, iş bazlı falan olduğu için e, yani orada bir kağıt muhat döküman alamıyorum ben.
iş bazlı para ödeme.
O yüzden de E, kabul etmiyorlar onu.
Ya da ben full time student olduğum için, yani öğrenci olduğum için, yüksek lisans öğrencisi, o da yine de sayılmıyor. O yüzden biz direkt altı ay peşin artı beş haftalık e, şeye, depozitoya tekabülüz veya ikimizden birisi full time çalışırsa da başta söylediğim işte kiranın yıllık çarpımının üç buçuk katı kadar ispat edebilmemiz gerekiyor.
Evet. Ama on- onu zaten e, yok on- onu zaten şu an mesela ben bir iş bulayım, işte çok da büyük para kazanayım dediğin gibi bin ise kiramız, ben dört bin kazanayım, dört katı kazanayım. Yine de e, bir sene dolmadan ı-ı, sayılmıyor. Öğrendik ya onu yavrum.
Yok, oluyor.
Herkes dedi onu. Herkes dedi.
Bana Catherine şey dedi.
Ya Catherine'in neyse.
Neyse işte bunlar bunlar gerçekten bunlar yüzünden.
Neyse. Yok o, o yine olmuyor. E tabii kesin bilgi değil.
Hani değişiyor da olabilir.
Hani bu İngiltere'ye gelecekler varsa onlar da araştırsın, onlar da izliyordur bizi eminim. Ee, gerçekten araştırın ama e, araştırmayla da olmuyor biraz. Pratik bilgi.
Biraz yaşayınca da oluyor.
Tabii mesela ben üç ay peşin veririz, e, gireriz olmadı bir eve demiştim. üç ay hiç kimse kabul etmiyor. altı aydan aşağı kabul etmiyor. Bir de şu e, biraz e, şey saldırgan konuşuyorum, kusura bakmayın ama yani bu adamlar bir de şunu yapamıyor abi. Ulan burada polis var, hukuk var, hak var. Yani Türkiye gibi değil. Hani adalet var burada abi. Tamam mı? O yüzden sen gidip yani Türkiye'de mesela Türkiye'de de çıkartırsın da hani Türkiye'de zorlanabilirsin bir kiracıyı çıkartmakta. Yani bir şey olur, ittir, kopuktur, serseridir, mafyayla bağlantısı vardır.
Ama şey, kontratın sana sağladığı haklar olabilir.
Ya Türkiye'de yok abi. Hukuk.
Burası için yok.
Ya Türkiye'de yok işte. Dava etsem bilmem ne kaç yılda sonuçlanır. Neler görüyoruz. otuz senedir düşüyor dava falan. Abi hak yok. Burada hepsi var. Polise alo desen direkt kapında ve hani polis gibi polis, hani şey yani direkt kanuna, hukuka bağlı, bütün kurallara bağlı. E, bütün sistem öyle. Abi sen daha niye korkuyorsun? Bizi e, evi niye vermiyorsun yani?
Hayır, korktuğunu ben zannetmiyorum. Pa- parasını
Yani ben ben kirayı, hayır ben kirayı vermezsem çıkartırsın abi beni.
uğraşmak istemiyor. Çünkü benim
Ya uğraştın, tek olayı bu. Bunun, yani biraz rahat insanlar uğraşmayayım diyor. Yoksa bir gün geciktir kirayı, arar abi, dava eder seni, biter olay yani.
Hayır, şöyle benim anladığım. Şimdi burada bir emlak fotoğrafçı diye bir şey var. Duymuştuk biz zaten bunu görene kadar.
Ha bu da çok ilginç.
Fotoğraflar ilk zaman bir keresinde ev temizlenmiş profesyonelce. Resimleri şıkır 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 çekilmiş. Her seferinde de birisi çıktığında çat diye o resimler sisteme yükleniyor.
Aynen. Hep aynı resimler.
Ve bütün anahtarlar bütün emlakçılarda var. Yani çok enteresan.
O da çok kötü.
Siz çıkmaya karar verdiğinizi söylediğiniz anda bütün anahtarcılar evlerini, anahtarlarını alıp insanları getirip evinize sokmaya başlıyorlar.
O kadar sirkülasyon var yani.
Değişik bir şey. Yani evinizin aslında burada güvenliği çok tehlikede bizce.
Çok ilginç. Çok tehlikeli.
Ee, o yüzden de biz
Ya düşünsene donla oturuyorsa adam girebilir de istese. Anahtarı var çünkü yani. Ve bu bize, bizim anlayışımıza çok ters.
evet bile yok ben evdeyken gelmez diye güvenebileceğiniz bir şey değil kesinlikle ama öyle olduğunu iddia ediyorlar. Yani gelmeyiz diyorlar falan. Ee, o yüzden şöyle oluyor.
Yani.
Bir evden birisi çıktığında bunlar sisteme yüklüyorlar fotoğrafları. Birine gelsin altı ay iteleyeyim. Çünkü bu evi zaten altı ay sonra yine göstereceğim diyor.
Evet evet evet.
Uğraşmak istemiyor.
altı ay olayı da affedersin yavrum. Bir senelik kontrat yapıyorlar. altı ayda close break miydi neydi? Break clause var.
Break close.
Yani altı ayda sen eğer e, bir ay önce falan söylersen mi ne e, çıkabiliyorsun.
Çıkabiliyorsun.
Yani bir ev, bir senelik ev tuttun. altı ay sonra beğenmedin. E, Çıkabiliyorsun ya da o seni çıkartabiliyor falan, öyle şeyler olabiliyor. Ya bu da var.
Bir de şöyle
İşte uğraşmamak için. Tek açıklaması bu, uğraşmamak için.
ite, iteliyor yani sana evi.
Abi ite, tam olarak iteliyor çünkü orada zaten bu kadar bence ev dolaşmasının nedeni insanların hepsi bok gibi çünkü.
Paramı alayım. Evet.
Yani o işte bin pound'daki evlerin, yani belli bir paradaki evlerin, tabii her yer değil yani uzağa sentralden, merkezden uzağa gittikçe fiyatlar düşüyor.
Güzelleşen evler de artıyor.
Güzelleşen evler de var.
Sonradan yapıldığı için ama
Ama yani gerçekten hani e, o fiyata belli abi, sen, sen iki bin pound'da üç bin pound ev veremiyorsan, eve veremiyorsan belli.
şöyle mesela biz bir odaya gittik. Oda sekiz yüz elli pound bandında bir şeydi. İşte ortak banyosu bilmem nesi var falan ama yine de bir görelim falan dedik. Yeri fena değildi çünkü o Fulham'da gittiğimiz yer. Ondan sonra hemen otomatikman çift kalıyoruz diye yüz pound arttırıyorlar.
Ha bir de öyle var.
Ondan sonra ya siz sekiz yüz elliye gidiyorsunuz, fiyat dokuz yüz elli oluyor. İşte bir defaya başta iki yüz elli pound işte fatura için vermeniz gerekiyor deniyor. İşte bir anda şey deniyor, işte kira ama te-, temizlik için haftalık üç pound vermeniz gerekiyor gibi böyle bilmediğiniz bir anda fazla rakamlar da çıkabiliyor.
Kafalarına göre yani. Ama temizlik mesela, temizlik parası veriyorsun, bok götürüyor.
Evi şey götürüyor, evet.
Bok götürüyor temizlik. Ve ben işte çoğunda diyorum bu mu temiz diyorum mesela. Bir tanesine demiştim. Temizlik için haftalık şu kadar para lazım, vermeniz lazım demişti. Ben demiştim bu temizlenmiş hali mi? Buna mı para veriyoruz demiştim yani.
Burger King'de yürüyor gibisiniz yani, böyle şıpır şıpır ayaklarınız yapışıyor yerlere.
Pis bu arada, pisler gerçekten.
Evler çok pis, herkes ayakkabıyla giriyor her yere.
Onları başka videoda anlatırız. Şimdi çok şey yapmayalım.
Yani ev bulamıyoruzun aslında sebepleri totalde hepsine baktığınız zaman bir şey çıkıyor yani bunlardan dolayı.
Bu. Kaos. Ama bulacağız. İnanıyoruz. Geçenki videoda demiştim, bir sürü yorum gelmiş. Demiştim dua edin falan, biraz böyle şey yapmıştım tabii. Ee, ama gerçekten enerjilerinizi gönderin. Ee, dua edin, enerji gönderin. İstediğinizi yapın. Ee, ama lütfen e, iyi dilekler gönderin. Bulalım bir şey. Ee, ben de herkese iyi dilekler gönderiyorum. Sen de herhalde.
Aynen öyle. Tabii ki canım, herkesin gönlünden geçenin bin katı olsun.
Ee, evet, biz, biz şu an tabii burada kendi şeylerimizi şey yapıyoruz ama ben genel olmaktan da vazgeçemiyorum. Genel düşünmekten de. Şu an konu tabii ki oda moda ev bulmak falan bu video ama işte bir yandan işte Türkiye'yi de düşünüyoruz. Tabii bütün ailemiz, her şeyimiz orada. Ee, siz de lütfen kendinize çok dikkat edin. Yani bir anda böyle kafamız oraya gidiyor. Şu an olduğu gibi bir anda insanları düşünüyoruz falan. Lütfen dikkat edin. Biz zor şartlardayız ama ilk geldiğimiz için, yani daha yeni olduğumuz için çok zor şartlardayız. Umarım böyle kalmayacak tabii ki. Türkiye'de ama işte ben yani otuz senedir yaşıyorsun, <laughs> yine zor şartlardaydın. <laughs> Hani gülüyorum ama gerçekten trajikomik. Vallahi ancak halimize gülüyoruz. O yüzden dikkat edin kendinize ne olur. Peki bu konu hakkında başka diyeceğiniz bir şey var mı? Kapatalım. Rüzgar da esti çünkü.
Kapatalım bence. Sen de üşüdün.
Yok, üşümedim. Ses gidiyordur büyük ihtimalle.
Yani işte öze-, özetleyince gerçekten bu yüzden bulunamadığı ortaya çıkıyor yani.
Bulamadık. <laughs> O, o komik
Şeyden değil, ev yok değil, ev var. Ama koşulları Koşulları çok saçma ve çok ağır.
ev var, para yok.
Ve o eve gerçekten kimse olmaz, oturmaz yani. Ona ev.
Sonuç olarak para yok.
Bu mu yani bu da?
Bu abi tabii para yok yani. Olsa her yerde var.
Teşekkürler o zaman.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> yirmi sekiz dakikayı boşa harcadık.
Ve <laughs> aynen beş saniyede anlatırdık yani. Peki. Ee, para yok.
Şey, ev, ev niye bulamadık paramızı?
Bitti. Peki e, o komikli, gülmeli videoyu sonra yaparız. Ev bulunca, oda bulunca.
Ha, ben senin zaten şey Dona'yı anlatmanı çok istiyorum.
Dona hangisi?
Notting Hill'deki.
Allah, neyse şimdi tamam.
Spoiler.
Spoiler. Bir dahaki o, o videoda görüşeceğiz artık. Peki. Kendinize iyi bakın. Kapanışa geçtim. Ee, kanalı büyütelim bu arada. Abone olun falan. Beğenin, yorum yapın. Bunlar çok önemli şeyler. Ben falan diyorum ama gerçekten önemli şeyler. Büyüyelim, güzelleşelim. Ee, ben de sürekli video atmaya devam edeceğim. Bu hanımefendiyi de, e, güzel hanımefendiyi de videolarda daha sık koymaya çalışacağım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü bu tip para etmiyor. Heh.
Alakası yok.
Canım benim. Ee, gerçekten teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim.
Biz böyle hep karı koca hep bu kadar nazik şeyizdir.
Dinlediğiniz için. Evet. Çok kibarız.
<laughs> Peki.
Kibar bir aileyiz.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz. Bay bay.
Bye.